Merhaba, ben fiyat dedektifiniz Fatma. Bugün A101 20 Haziran Cuma kataloğuyla sizlerleyiz. Güncel katalogları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ürünlere geçelim. Tursilmatik 10 kilo toz deterjan 459 lira 50 kuruş yerine 349 lira 50 kuruş. Domestos çamaşır suyu 3.2 litre 189 lira yerine 139 lira. Yumoş ekstra yumuşatıcı 60 yıkama 1.4 litre 199 lira yerine 125 lira. Cif Spray Ultra Hız Banyo Temizleyici 1 litre 99 lira 75 kuruş yerine 74 lira 90 kuruş. Fax sıvı sabun 3 litre 105 lira yerine 85 lira. Yumoş yıkaması zor eşyalar için sprey 450 mililitre 159 lira 75 kuruş yerine 99 lira 75 kuruş. Renax Gold hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 30'lu 199 lira yerine 119 lira. Turko Doğa'dan yüzey temizlik havlusu 100 yaprak 79 lira yerine 49 lira. Head & Shoulders kadınlara özel 330 ml saç dökülmesine karşı kepek şampuanı 159 lira 75 kuruş yerine 109 lira 75 kuruş. Brita Maxtra Pro sürahi filtresi ikili 379 lira yerine 279 lira. Gliss Oil Nutritive 200 ml sıvı saç kremi 199 lira 90 kuruş yerine 129 lira 90 kuruş. Fa Pink Passion 50 ml Roll-On 124 lira 90 kuruş yerine 84 lira 90 kuruş. Maybelline New York Colossal Kajal Liner göz kalemi 129 lira 90 kuruş yerine 77 lira 90 kuruş. Sensodyne Deep Clean derin temizlik ekstra yumuşak ikili diş fırçası 144 lira yerine 99 lira 50 kuruş. Sensodyne ekstra beyazlatıcı florürlü diş macunu 75 ml 165 lira yerine 115 lira. Ahir 1500 gram yarım yağlı tost peyniri 365 lira yerine 289 lira. Ahir 600 gram klasik beyaz peynir 175 lira yerine 149 lira. Bir Şah 2000 gram yarım yağlı yoğurt 72 lira 50 kuruş yerine 65 lira. Doğuş Geleneksel Rize 1 kilo çay 184 lira 50 kuruş yerine 159 lira 50 kuruş.
Nescafe ikisi bir arada 10 adet 10 gram, 84 lira 50 kuruş yerine 59 lira 50 kuruş. Nescafe Latte 9'lu çoklu paket 84 lira 50 kuruş yerine 59 lira 50 kuruş. Lezita piliç dilimli sucuk 67 lira 50 kuruş yerine 57 lira 50 kuruş. Erpiliç dondurulmuş piliç çıtır fileto 700 gram 145 lira yerine 125 lira. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 80 gram 200 lira yerine 159 lira. Ülker kremalı sandviç bisküvi 4 adet 61 gram 38 lira 50 kuruş yerine 39 lira 50 kuruş. Ülker Biskrem kakaolu bisküvi 3 adet 100 gram 54 lira 50 kuruş yerine 44 lira 50 kuruş. Ülker Çiziviç peynirli üçlü 82 gram kraker 45 lira yerine 35 lira. X-Roll Petibör bisküvi 1 kilo 69 lira yerine 55 lira. Nestle KitKat Chunky bol sütlü çikolatalı gofret 38 gram 23 lira yerine 15 lira. Kent Boringer 750 gram karamelli topping sos 129 lira yerine 99 lira 50 kuruş. Dardanel klasik ton balığı 2 adet 170 gram 339 lira yerine 139 lira. Coca-Cola 250 ml altılı 217 lira yerine 120 lira. Fuze soğuk çay 6 adet 330 ml 217 lira yerine 120 lira. Bugün A101 20 Haziran Cuma kataloğunun sonuna geldik. Güncel katalogları kaçırmamak için hemen kanala abone olun ve bildirimleri açın.